Evet arkadaşlar, bugün yurt dışından bir tane kask aldık. Yani Çin'den. Hani açayım mı?
Kameraya bakıp söylesene, ne aldın? Nereden aldın?
Çin'den aldım.
Evet, ne aldın?
Kask.
Nasıl bir kask?
Güzel.
Adı ne?
Adını unuttum.
Cyber.
Evet.
Cyber kask aldı Çınar. Şimdi beraber açacağız. Aç. Ağzının kenarları kupkuru krem sür. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı mısın?
Evet.
Ha, hediye de koymuşlar. Yok, başka bir şey daha almıştık. O da var.
Squid Game Gone gibi.
Hayır, sürpriz.
Beşiktaş oyunu.
Hayır.
Allah Allah. Ne ya?
Ta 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 ta.
Aa!
Bu da insan anatomisi aldık bir tane de böyle. İkili. Bütün kemiklerimiz falan.
Aynen.
Bunu sonra bakarız. Halil, kameraya baksana nasıl çekiyor. Şimdi kaskımızı açıyoruz. Heyecanlı mısın?
Evet. Açsana.
Dur oğlum, dur.
Evet arkadaşlar. Gözüküyor.
Aa, o ne? Aç bakayım ilk onu.
Evet arkadaşlar.
Şurada açma yeri var.
İlk önce bunu takmak için şey yapacağız.
Şurada.
Maske kullanmamız gerek. Çünkü yerinde öyle görünüyordu.
Hı? Neymiş?
Maske gibi bir şey galiba.
Tak bakalım maskesini.
Ya. <laughs> Ya suçlu gibi görünüyorum.
Aç.
Ver bakalım. Ya bak.
Woo! Çok iyi dostum. Dur bir göster videoya.
Anne sen benim annemsin, dostum değilsin.
Pardon. Burası hareket ediyor mu? Böyle.
Evet hareket ediyor öyle.
Şuraları nasıl? Burayı böyle geçireceğim. Önü açılmıyor mu peki? Şura açılmıyor galiba.
Öyle mi? Bilmiyorum. Evet açılmıyor.
Yok. Sadece şöyle biraz geri gidiyor. Biraz öne geliyor.
Evet çok güzelmiş.
Buraları peki şey ne? Burada bir şey yok. Şöyle oluyor. Tak bakalım Çınar. Al.
Görüyor musun bizi?
Evet.
Ha.
Rengarenk görüyorum.
Burası böyle, buraya da bir şey takılıyor herhalde. Ya da şunu sıkıştırmak için bu da.
Ama böyle maskesiz de oluyor.
Şurayı senin kafana göre yapacağız. Şöyle.
Kenarlardan daha iyi görüyorum.
Dur. Bunu ayarlamak lazım.
Evet arkadaşlar, bu benim maskemin son hali. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.